Arkadaşım merhaba. Bugün sana Artvin Ardanuç Usot Köyü'nden sesleniyorum. Emekli oldunuz, EYT'den faydalandınız. İşvereniniz size dedi ki artık sen emekli oldun. Artık seninle birlikte SGDP yani Sosyal Güvenlik Destek Primlerinden faydalanamayacaksın. Artık senin adına sigorta primi ödemeyeceğim. Eğer herhangi bir bu şekilde bir teklifle karşılaşırsanız kesinlikle kabul etmeyin. Çünkü iş kazası ve meslek hastalığından faydalanamazsınız. Yarın gelecek dönemlerde tazminat haklarınızdan faydalanmak isteseniz de bunu ispat edemezsiniz. O yüzden size ilk önce işçi kardeşlerime sesleniyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bu teklifi kabul etmeyin. İşveren arkadaşlarıma sesleniyorum. Böyle bir teklif sizin geleceğiniz için bir tehlikedir. Eğer bu kişi iş kazası geçirirse kişinin emekli olması size herhangi bir fayda sağlamayacaktır. O sebeple nasıl bir kişi yeni aldığınız takdirde bu kişinin sigortası yoksa emeklinin de herhangi bir senin şirketinden sigortalı olmayacaktır. O yüzden herkesin sigortasını yapalım, yapmayanları da uyaralım. Sosyal güvenlik hakkı anayasal bir haktır. Pazarlık yapılamaz. Deneme süreci içerisinde 2 aylık işverenlerin seni deneyeceğim, kabul edersem sigortanı yapacağım. Bu gibi teklifler aslı olmayan bir tekliftir. Deneme süresi içerisinde de herkesin sigortası yapılmalı. Lütfen bu konuya da özen gösterelim. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.